Hareket yapacak şimdi burada. Bak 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 şimdi gidişe bak. Bak şimdi yap bir hareket. Bak şimdi seni çekiyorum. Seni çekiyorum. Seni çekiyorum. Bak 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 yaptığı harekete bak. Bak. Bak bak bak. Bak şimdi bu eşkıya yol kesiyor. Bak bak. Derdi ne derdi? Bak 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 bak. Derdin ne senin? Derdin ne? Derdin ne senin? Derdin ne senin? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bak şimdi seni çekiyorum ben. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Derdin ne? Bana derdini söyle.